Herkese merhaba. Amsoil Türkiye YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün yine VM Motobike Hüseyin Bey'in mekanındayız. Size motor hakkında her şeyi konuşacağımızı söylemiştik. Bugün Amsoil'in Primary yağından bahsedeceğiz sizlere. Ve görmüş olduğunuz motorda işlemleri gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler.
Evet, şu an 114 kübik inçlik yani yaklaşık 1900 cc'lik Harley Davidson markalı motosikletin primer kapağının sökük haldeki bölümünü görüyorsunuz. Primer bölümü Harley Davidson motosikletlerin tamamında ayrı bir bölüm içerisinde yer alıyor. Neden bunu vurgulamak istedim? Çünkü en temel özelliklerinden bir tanesi bu Harley Davidson markalı motorların. Japon ve Avrupa motosikletlerinde debriyaj balataları motorla birlikte çalışan bir parça ama Harley Davidson'da motordan tamamen bağımsız bir alan içerisinde çalışan bir grup. Burada primer kasasının içerisinde gördüğünüz parçaları kısaca anlatmaya çalışayım. Bu debriyaj bölümü, debriyaj balatalarımız, saçlarımız hepsi bu bölümde yer alır. Aynı kasanın içerisinde dediğim gibi bunların motorla herhangi bir bağı yok. Kendi başına ayrı bir grup burası. Debriyaj balataları, kompansatör, zincirimiz, kompansatörün arkasında statör yani motorun şarj dinamosu yer alıyor. Hepsi de aynı yağla çalışıyor. Sürtünme, soğuma hepsini sağlayan primer bölümünün yağı. Amsoil primer yağı Harley Davidson V-Twin motosikletlerin primer bölümü için özel tasarlanmış bir yağ. Üzerinde herhangi bir şekilde viskozite yer almayan primer için kullanılması gereken bir yağ olduğunu zaten gösteriyor. Harley Davidson marka motosikletlerin 1200 cc'den sonrasındaki bütün versiyonlarında primer grubu, şanzıman grubu ve motor yağı olarak 3 farklı yağ kullanıyoruz Amsoil'de. Şu an primer yağının bu bölgede gördüğünüz bütün parçaları hem yağlama, hem soğutma, hem sürtünmeyi azaltma gibi birçok farklı faydası oluyor. Bu bölümün içerisinde yanlış yağ kullanılması, uygun olmayan yağ kullanılması her şeyden önce motosikletin debriyaj balatasına, motosikletin statörüne zarar verebiliyor. Peki statör şarj dinamosu dedik. Yağla bunun ne alakası var? Şarj dinamosu yağdan neden etkilensin diye düşünüyorsanız aynı zamanda statör çalıştıkça ısınan bir parça olduğu için bütün soğuma işlemini de bu kasanın içerisinde yer alan primer yağı yapıyor. Primer yağının yeterli soğumayı sağlamaması durumunda motorun şarj dinamosunun arızalanması, yanması ve motorunuzun aküsüne yani çalışamaz hale gelmesine sebebiyet verebiliyor. Bu yüzden özellikle vurgulamak istediğim Amsoil marka yağlarda ki sloganda da yer aldığı gibi Ride Hard, Run Cool, yüksek ısılarda yeterli bütün yağlamayı sağladığı gibi aynı zamanda soğuma işlemini de sağlamasını özellikle vurgulamak istiyorum. Siz de motosikletinizde uzun ömürlü bir primer sistemi, uzun ömürlü bir debriyaj sistemi istiyorsanız size önerebileceğim Amsoil'in primer grubu için üretilmiş Amsoil Primary yağı. Siz de motosikletinizde sağlıklı ve uzun ömürlü bir primer sistemi, sağlıklı ve uzun ömürlü bir debriyaj sistemi isterseniz Amsoil'in primer yağlarını kullanmanızı öneriyoruz. Hepinize keyifli sürüşler diler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.